Gayet iyi. Anne karnında altı defa kan verdik.
Kolunu düzeltelim mi?
Kontrole mi geldi? Daha önce şuraya şimdi hastamızda anne karnında çocukta kansızlık mevcuttu. Kan uyuşmazlığına bağlı. Tabii bazı tahlillerden ve ultrason. Şuradaki damar e, çocuğun eşinden çıkıp çocuğun göbek kordonuna giden, yani
Teşhis şey Aydın'da mı konulmuş? Evet. Yoksa burada mı? Ha, buraya mı
kan uyuşmazlığı dediğimiz zaman annenin negatif, babanın pozitif olması gerekiyor ve çocuğun da pozitif olması gerekiyor. Evet. Ee, çocuk pozitif olduğu zaman bu antikorlar dolayısıyla çocuğun kanı yıkılıyor ve çocukta kansızlık gelişiyor. Ve buna bağlı olarak da karaciğer yetmezliği ve kalp yetmezliği çocuğun çocukta çoğu zaman kaybediliyor. Bunları zamanında yakalarsanız anne karnına kan vererek bunu geri döndürebiliyorsunuz. Hastamıza geldiği zaman ileride kansızlık vardı ve biz bunu ultrasonla ve diğer kan tahlilleri tespit ettik ve geç kalmadan kan verdik. Ama verdiğiniz kan bir defayla yetmiyor çünkü o yıkılmaya devam ediyor. Ne zamana kadar? Doğuncaya kadar. Ve biz hastamıza altı defa e, ölçümleri yaparak altı defa kan verdik. Ve en sonunda da belli bir süre sonra doğurtmaya karar verdik. Doğurttuğumuz zaman da çocuğun kansızlığı kalmamıştı. Çocuk servisine gitti. Orada tekrar kan vermeye gerek görmediler. Bebek şu anda gayet iyi. Ee, yani görünen bir sıkıntısı yok. Bundan sonra sıkıntı beklemiyoruz. Yani geldiğinde bir kilo civarındaydı ama şu anda doğum ağırlığı iki bin beş yüz gram civarında. Ee, çocuğun dolaşımına karışmış oluyor. Şurada da e, bir kilo civarındayken yaptık tabii. yirmi dokuz haftaydı.
Hmm.
Yani bir kilosu otuz cc, iki kilosu altmış cc gibi. Ee, anne karnında üç dört milimetrelik bir e, göbek kordonundan veriyoruz. Bu çocuğa e, giden göbek kordonu ve orada üç tane damar var. Biz giden e, bölüm olan ven dediğimiz kısımdan veriyoruz. E, hemen geç kalmadan göbek kordonundan e, kan verdik. Ama tabii
Kendi çocuğumu kucağıma aldıktan sonra anladım. Ve bunun bir tarifi olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir anne de bunun bir tarifini yapamaz zaten.
Koyabilirsiniz. Yavaşça Atilla abi sen de çekersin. Yavaşça koyabiliriz sen.
Tamam. Yani o kansız kalıyordu, kan değeri düşüyordu. Ama sağ olsun Ali Hoca ve ekibi yani <laughs> başarıyla bayağı iyi bir şekilde beni yönlendirdiler ve bugüne kadar geldik.